Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Ee, sekiz Bit Armies'te yepyeni bir bölümüne karşınızdayım. Serkan ve Olgun'la birlikte bu sefer sevgili dostlar etrafı sarılmış haritasında e, yapay zekaya karşı mücadele vereceğiz. Orklar bize saldıracak. Aslında bu ikiye dört de oynanır. İki kişi böyle Serkan hadi sırt sırta verelim savaşalım şunlarla da denir ya da Olgun. Ama elimize alırız muhtemelen.
Sen Serkan'ı ortaya mı koydun? <laughs>
Wings ready.
Yok Serkan, Serkan ortada mı?
Evet.
Sen,
Abi beni niye buraya koydunuz?
He ama bayağı bir dağlık alan ha.
sana girsinler istedim Serkan.
<laughs>
<laughs> Neden böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Şimdi Serkan bana girecek bütün bütün.
Abi
Constructing.
benim direktman kışı kurup alan basmam lazım ölümüne böyle. Yarın yokmuş gibi.
Bu binalara saldırınca ne oluyor abi?
Ee, yıkılıyor.
Ready for orders.
O kadar.
O kadar. Arkadaşlar benim uzay askerlerim var bu arada, merak etmeyin.
Aa, gizemli bir kutu var. Nasıl alacağım ben?
Barracks complete.
Aa, aldım. Ne oldu?
Şimdi geçen el elimize vermiş olduklarına bakmayın. Ee, yani daha doğrusu geçen el elimize veremediler. Geçen el ağır sanayi fabrikası ne ya? Ogre falan basar diyor. Ogre, Gorgon.
Nük açık mı nük?
Açık.
Constructing.
Eyvah amık.
Ben nükleer bombaya gidemem abi.
Ben gene birleşik yaptım bir şeyleri. Dur ayırayım hemen.
Ya çünkü füzenin ucunu bana sokarlar nükleer bomba kasarsa.
<laughs>
Sizin yüzünüzden bana sokarlar diyor. Ee, sevgili Ekrem onuncu ayında. Teşekkür ederim Ekrem. onuncu ayın kutlu olsun, sağ olasın.
Power plant complete.
Tamam.
Constructing.
Standing by. Moving to location.
Şuraya kurayım ya. Tarıt falan. Yavaştan ben bir defansa oturayım.
I can do that. Jets activated.
Serkan'ım sana yardıma geldim.
Barracks complete.
Abi eyvallah da tek bir adamla yok. Yani oy.
Serkan'ın yeri daha güvenli bu arada, baksana. Her tarafı kapalı zaten.
İşte eller kadir kıymet bilmiyor oğlum.
Eller kaderi.
Constructing.
Ben buraya tar.
Abi ama adamlar tam benim burası güvenli de adamlar size es geçip bana gelse tecavüze uğrarım
Hmm.
Muhtemelen böyle olacak bu arada.
yani. <laughs> Kimse beni kurtaramaz abi, anlatabiliyor muyum?
Ay hadi inşallah. <laughs>
Orders, sir.
<laughs> Ya sana ışın kılıcım var diyorum ya.
Ben oyuna girdim arkadaşlar.
Sana ışın
<laughs>
Vay.
kılıcım var diyorum ya.
Heavy factory complete.
Heavy Factory complete.
Aa, fuck diyor. Ben niye rafineriyi buraya kurdum ki ya?
Ama kaynak iyileştirici ne lan? Aktif hasatçıların toplama hızını arttırır.
Constructing.
Bunu buraya bir koyacaksın, seri üretime geçecek ondan sonra.
Ready for orders.
Lan var ya, ne zeki adamım ben.
Selamun aleyküm lan.
Jets activated.
Işın kılıcımla ork doğramaya.
O ne lan?
Abi adamlar bir osurdu şöyle senin çara.
<laughs> Serkan bu arada adamları kızdırmış olabilirim sana. <laughs>
<laughs> Abi ya.
Sağ götten girerler mi acaba ya?
<clears throat> Hayırlısı ya.
Bir de bunlar orta çağ şövalyesi mi yok değil. Ha bunlar ork.
Bunlar ork ork.
Resource enhancer complete.
Da yani ışın kılıçlı adamı ork nasıl kesebiliyor kardeşim?
Abi onu bize bir anlayabilsek. <laughs> Yani.
Orka imkansız de otur ve izle abi.
Abi o zaman tamam, Samet abi beni adam orayı Samet abi koruyor. Ben nükleer füze dayıyorum o zaman.
Constructing.
Kardeşim
Bu sefer bol bol silo kuracağım. Böyle dakika bir dakikada bir bomba falan atacağım yani. Deli dehşet.
ışın kılıçlı adamlarımla ordumu kurdum.
Ortadan. Aha.
Lazer silahımı yoksa orkların kudretli yarakaya kudretli
Ne?
savaşçıları mı? Healer yok mu ya?
Bir elektrik.
Abi adamlarda atlı arbeletçi var. Atlı arbeletçi.
Bir şey olmaz. Bizde de Samet abi var.
<laughs> Okey abi.
<laughs>
Bu ne lan? Bütün arabalarım duruyor. Ha çünkü
Hoş geldin aşkım.
şunu şuraya.
Bugün bana karşı daha bir sevgi dolusun bebeğim.
Her geçen gün daha sevgi dolu.
Teşekkür ederim aşkım.
Telefonu çıkarıyorum şimdi.
Heavy factory complete.
Çıkar hayatım. Kudretli yayıncıları dedim.
<laughs>
Serkan Bey healer'ın healer'ın yok mu ya? Bir tamirci bas diyeceğim de senin tamirci bana yaramıyor ki.
Abi ben nükleer bomba basacağım. Atacağım nükleeri. Siloları, siloları kuruyorum.
Eyvah amık!
Sorun ne Olgun?
Sağ cephede savaş var. Sağ cephede savaş var.
Sorunun ne olduğunu söyleyeyim mi? Senin tek sorunun.
<laughs>
O lanet poponun koca kafandan büyük olması.
Tam olarak öyle dedi bu arada.
Ben biliyorum.
Hmm, müttefik. Ya bir tane silo üretimi bu uzun süremez ya.
Orklarda atom yoktur ya, korkmayın ya.
Constructing.
Eyvallah abi, içimi şey yaptın yani.
<laughs>
Büyük bir güven hissi kapladı beni şu an. Çok büyük bir güven hissi.
Ya orklarda atom olur mu? Orklarda atom ne arar ya?
Barracks complete.
Oy, oha bu ne lan?
Low power.
Kardeşim sana destekle geldim.
O ne lan öyle?
Constructing.
Bu ne amına koyayım?
Samet abi kocamansın.
Kocaman adamlarla savunma yapmaya geldim.
Abi ilerlesene abi, ilerlesene. Bir nükleer bombam var abi, destek veririm.
Ben sadece savunma yaparım Serkan.
Power plant complete.
<chuckles> Savunmaya programlanmış.
Abi ulan, abi ulan nükleeri buraya atıyorum. <laughs> Yani.
<laughs> O zaman gidelim buraya.
Bak robotların uzun. Yani <laughs>
Ya Orkun'un hücumuyla ilgilen kardeşim.
Ya baya bir
Allah Allah.
baya bir rafineri ele geçirdim abi ama otomatik gitmiyorlar şu işçiler.
Harvester under attack.
Olay lan.
Harvester destroyed.
<laughs>
Hmm. Bir de buraya koysam belki o zaman düzelir.
Ya bu, buralara keşke rafine falan kurdurma izin verseymiş ya. Takır takır para kısardık ha. Aa, atom bomba hazır.
Ne oluyor lan?
Constructing.
Abi görüş falan sağlayayım da bir yollayayım şunu bir ya. Elim ayağım titriyor ya. Aa! Lan! Onunu bacını.
Serkan.
<laughs> Bu kadar şey bir nükleer bomba olamaz bu arada.
Başka nasıl haber Serkan'a?
Kullanışlı.
Aşkım atom bombası attı.
Sen rafineriyi sıktın mı? Ama rafineri diyorum. Atomu.
Rakibe atom attı aşkım, atom.
Research lab complete.
Acaba orkların özel gücü ne?
Constructing.
<clears throat>
Ne oldu ya? Allah Allah.
Benim öksürmemi soruyorsan kanka ben hastayım.
Evet abi sesim bir içine kaçtı.
Sıkıntı ya.
<laughs> Ben, bende şey var.
Sen biraz uvu.
En son şey demiştim ya, orkların özel gücü ne diye.
Heavy factory complete.
bir dakika kırk saniyede geliyor. Yavaş yavaş bunu bir dakikaya falan çekeceğim. Biraz daha süre kurarsam böyle yarım saniyede falan, otuz saniyede. Ay ananı bacını.
Şimdi healer'lar buraya.
Çektik aşkım.
Tanklar buraya.
Yükledim aşkım.
Efendim sevgili Kursafen otuz sekizinci ayında dolu dolu otuz sekizinci ay. Teşekkür ederim abim demiş. Sağ olasın Kursafen. otuz sekizinci ayın kutlu olsun tekrardan.
Constructing.
Abi nükleerim geldi. İlerleyebilirsin.
O zaman veriyorum sana görüşü. Samet abi sen de turuncuya doğru ilerle.
Haydi abi haydi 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 haydi.
Power plant complete.
Samet abi bassın oradan destek vereceğim ben. Bak mayın eşeği, Olgun abi mayın eşeğini yolladı.
Han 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 han.
Lan lan o ne o, o ne o ne?
Sıkmadın.
Ben işgale geliyorum komple.
Aha, ana kadro geldi. Abi şöyle e, şu, e, şu tarafa doğru bir göndereyim bombayı ya. Karıncaları falan öldürdüm galiba bu bombayla. <laughs> Haydi. Oy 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 oy. Oy Olgun abi de eş zamanlı yan taraftan gelmiş.
Sen ne sandın ya?
İşte abi biz böyle oynuyoruz oyunu ya. Ustam.
Olguna yandan.
Of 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 of. Abi buradan let's go. Devam buradan. Devam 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 devam.
Bu arada şeyler sandığımdan daha kuvvetliymiş ya.
Orange player eliminated.
Neyler abi?
Bu robotlar.
Ha.
Abi baksana öküz gibi robot var abi. Haydi let's go. Samet abinin de ordusunun gelmesi lazım.
Devam devam devam.
O bu ne? Troll mü bunlar?
Troll basmışlar.
Samet abi ilerlesene lan.
Ya ordu getireceğim, toplu ilerleyeceğim ya.
Ya ben burada niye ilerliyorum o zaman?
İ- İlerleme, bekle yav.
Abi böyle troll mü olur? Bir vuruyor. dört beş tane araba patlıyor. Ebesinin şeymiş ya bu.
Ordu getiriyorum kardeşim, ordu.
Sen benim pokumu ye.
Constructing.
Lan robotlar çok güçlüymüş ya vallahi.
O abi bunlar O P'ler.
Crusader Kings üç oynamadık efendim. Ee, Serhat abi yarım canlı çıkmıyorlar. üç kare canları var. üç karede armorları var. Armorları, enerji kalkanları sürekli yenileniyor. Hani e, canı az olsa bile abi misal buradaki piyadelerden birinin canı az.
Drone work complete.
iki buçuk ama o iki kare zırhı hep duruyor.
Serkan nükleer lazım buraya sa- sarı tarafına.
Abi bir dakika. One minute, one minute bro. Oy oy oy.
Lan ne one minute adamlar delecek beni.
Getiriyorum orduları Olgun.
Abi sen de yukarıya yürü.
Abi asker yok ki. Abi şöyle elim kaydı diyelim. Şöyle elim kaydı diyelim.
Ya manyak.
Elim kaydı diyelim şöyle hop. Ay ananı bacını ustam.
Eş zamanlı bitiren Joe.
Benim bunu var ya Samet abi yapmam lazım da. Oha! Ejderha falan basmışlar. Yuh!
Ya bana niye yapıyorsun? Bana niye?
E bu yapay zeka niye böyle bizi zorlamadı bu el?
Adamlara ork verdiğimiz için kanka serisinden bir el daha gireriz.
Evet.
Bu sefer adamları uzaylı yapayım, bizim götümüzü bir kanırtsınlar.
Oy. Onun bir keyfi başka olur. Onun keyfi başka olur.
<laughs> Tabii canım, onun keyfi hiçbir şey de yok.
<laughs> Zık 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 zık.
Yellow player eliminated.
Bakalım elim kayacak mı bu sefer? Elim kayacak mı? Hayda ustam.
Bana mı kayacak elin?
Abi bilemiyorum. <laughs>
Benim robotları mı?
Hasar ye.
<laughs> Kanka hasar yemedim bu arada.
Abi robotlar bir şey yapmadı. Abi robotlar bir şey bu ne?
Gıdı gıdı.
Kanka biraz güçlü müyüm ya?
Oyun pay to win'miş arkadaşlar.
Abi pay to win.
<laughs>
Adamlar pay to win şeyi abi bunlar ya.
Blue player eliminated.
Bunları karşıya vereyim. Biz normal çarları alalım.
Benim bir A F K kalmam gerekiyor. Siz girin abi.
Tamam.
Ya.
Nasıl çıkılıyor lan? Ha direkt çıkıyormuş zaten.
Ellerine sağlık Olguncuğum.
Sizin de sizin de araba bak.
Bay bay.
Görüşürüz.
Ee, Serkan o zaman ben açıyorum.
Aç.
Bak ne yapalım biliyor musun?
<laughs>
Ee, altı kişilik gene aynı haritayı açayım. Etrafı sarılmışı. Şifre kardeşim, şifremiz göt.
Oy usta mı?
<laughs> Sana da bir davet atayım. Bak Serkan'ım ne yapalım biliyor musun? Biz botları da alalım. Ortaya iki tane uzaylı koyalım.
Okey.
Bence o ortadaki uzaylı zaten bize hakkımızdan gelir diye düşünüyorum. Ama şifremizin
Abi iyi, iyi fikir ya. Ya atom bombası attın ya. Abi hasar yemedin ya atom bombasından, böyle bir şey olur mu yani? <laughs>
şifremizin göt olduğunu bilemezler bu arada.
Seçtim ben.
Ee, tamam. Hepimiz Renegades mi olalım? Yanımıza iki tane de gardiyan alalım. Hani senaryo şu kanka, insanoğlu yap, şeye karşı birleşmiş gibi.
Oy ustam.
iki ve beş. Ee, yapay zeka.
Ama ben yine haritanın göt deliğindeyim. <laughs>
Uzaylılar ha bunlar, direkt roket atarla falan değil de uzaylılar. İkisi ortada. Bir numara sensin, altı numara şey bir numara benim, altı numara sensin. Bu yapay zekayı da bir zora çekelim mi?
Abi okey. Bizimki de bir zor çeksek iyi olur ya.
Evet, bizimkilere de zora çekelim çünkü o uzaylılar muhtemelen feriştahımızı kaydıracak kanka.
Bilmiyorum. Hazır verdim.
Ver hazırı, direkt let's go deyip girelim. Uzaylı istilası Joe. Ee, Yusuf'cum kendi aramızda oynuyoruz. Dun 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 dun. Altta batarken bir dulunk etti ama niye dulunk etti bilmiyorum. Gene dulunk etti. Senin bilgisayarın aşkım.
O benden de gel o benden gelmiş olabilir bu arada.
Hey, dulunk dulunk etti. Serkan'ım hazırlıklara başladım.
Constructing.
Abi kurdum rafineyi.
Reporting.
Eller alıştı.
On the move.
Ortadakiler uzaylı.
Got it.
Abi şimdi bir şey söyleyeyim. Bunlar nükleer bombadan hasar yemiyor mu şimdi uzaylılar?
Hiçbir fikrim yok.
Refinery complete.
Abi hemen bir kışla basıyorum.
Constructing.
Ben ikinci rafineriyi bastım ya.
Going.
İki rafineri başlangıcı şöyle daha bir sağlıklı gibi geldi bana ama bilemiyorum yani.
Refinery complete.
Lejyon izleyici oyunu olabilir efendim. Bir kışla kuralım önce ya.
Abi adamlar da var ya yani lejyon hastası amına koyayım adamlar ya.
Constructing.
Ama güzel oyun, güzel oyun. Sen de gel Serkan.
Abi indirme girsin, güzel bir indirme. <laughs> Geleceğim.
Ben de Diablo için falan aynısını diyorum biliyor musun?
Barracks complete.
Abi bin iki yüz mü?
Low power.
Ya bin iki yüz ne amına koyayım ya.
bin dört yüz olmuş, bin dört yüz.
Constructing.
Abi benim bir, bir oyun o kadar para vermem için böyle ya ölüyor falan olmam lazım abi, anlatabiliyor muyum oynamak için? Öyle yani anca.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya ben YouTube için öyle bir şeye çok girişmem bir kere. Çünkü ya belli kanka, God of War, God of War hani bir hafta önceden, iki hafta önceden adamlara kod gittiği için git yani değil bin dört yüz on dört bin lira ver al, gene bir boka yaramayacak.
Power plant complete. Constructing.
Abi aynen. Ya bir de şöyle bir durum da olabilir yani.
Bakayım hayatım.
Şimdi biraz itiraf gibi olabilir yani bilmiyorum da.
Ellerine sağlık aşkım.
Barracks complete.
Neyse o konudan bahsetmeyeyim ya şimdi. <laughs> Sıkıntı olur.
Oyunları daha ucuz yoldan elde etme fikirleri mi?
Abi yok ya şey. Hem oyunları erken alma bir de şey yani ne bileyim. Ya bu ya bot basıyor olabilirler abi şu adamlar yani ne bileyim yani ol- olabilir yani. Videoların öne çıkması için.
Constructing.
Hiç bilmiyorum vallahi Serkan'ım da olabilir yani, ortalık şey. Ortalık elli altı.
Ben de bir adamdan duymuştum bunu yani. Adam şey diyordu, adamlar böyle video öne çıkarmak için bayağı bildiğin öküz gibi bot basıyormuş. Bayağı insan öne düşüyormuş video ondan sonra.
Motor pool complete.
Ya yapılıyor olabilir. Hani bizim illegalle işimiz olmaz da Serkan'ım şey de diyemem yani. Yok canım yok öyle bir şey de diyemem.
Abi <laughs> şey olabilir.
Birader. E, Serkan'ım.
Evet abi.
Serkan'ım.
Hop! Abi ilk kurbanlığı <laughs> sensin galiba.
İlk kurban benim galiba.
Abi hemen destek geliyorum ha. Hemen destek geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen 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 hemen.
Serkan Beyz diye bir şey kalmadı.
Oha ama.
Şşş. Sıkmayın, sıkmayın, sıkmayın onlara. Onlara sıkmayın, onlar gidecek. Sıkma, sıkma, sıkma. Gelmeyin ne olur. Ne olur gelmeyin. Rotasyon değiştir araba.
Benim şu an bir Yusuf Yusuf ettim mi abi? <laughs>
Serkan. Anında yok oldum Serkan. Serkan anında yok oldum Serkan.
Ya bu ne böyle abi? <laughs> Gördüm abi herifler zehirliyor, ediyor, patlatıyor. Bu ne oğlum?
Kardeşim saniyeler içerisinde öldüm.
Bizim diğerleri ne durumda?
Bana evet e, diğerleri ne yapıyor bilmiyorum.
Sakin. Abi bizimki saldırıyor herife. Deli mi bu? Ama
Abi uçan dairelerle falan.
benim desteğim geldi abi sana.
Harvester under attack.
Ananı bacını. Kim o?
Serkan, Serkan, Serkan. Şş, çaktırma, çaktırma. Çaktırma, kafanı oraya doğru getirme. Oraya, oraya doğru burnunu uzatma oraya doğru.
<laughs> Abi adamları bıraktım dokunmuyorum bile.
<laughs> Biz ne bok yiyeceğiz burada?
Constructing.
Herif biri kapı önüne koymuş. Böyle şey gibi.
Efendim Diablo dördüm yok ne yazık ki. Ya ee, taret koy. Tabi efendim.
Adamlar osursa yıkılıyor bu arada tabii. Yani öyle bir durum var.
Motor pool complete.
Tabi efendim. Bak şuraya inşa emirleri başlatayım. Bütün base'i başıma yıksınlar.
Constructing.
Lan adamlarda görünmezlik teknolojisi var ya. Arkaya böyle büyük bir taret grubu grup böyle kırk elli tane herhalde. Öyle çağırmam lazım bunları.
Machine gun turret under attack.
Machine gun taret under attack mı daha kurulmadı bile. Serkan bunlar oturdukları yere zehir yayıyor. Taret kurulamadı bile.
Abi oha.
Ta Saldırmıyorlar bile.
Saldırmıyorlar bile yani.
Structure sold.
Abo.
Ee, Serkan bir sorunumuz var. Ee, ben e, an itibariyle öldüm.
Para mı bitti?
<laughs>
Structure sold.
Abi gözümün önünde patlatıyorsun binaları. <laughs>
Mentalim patladı Serkan'ım, mentalim. Ben de bunlara var ya roket atarlarla girmezsem.
Barracks under attack.
Sıkmayın lan!
Abo! Abi let's go ya.
Barracks destroyed.
Daha ne kadar düşeceğiz? Of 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 of.
Serkan ben üç bazukacımı senin oraya doğru kaçırıyorum. Ben sende yaşayacağım.
Barracks destroyed.
Abi ben son bir direniş yaptım burada.
Ally under attack.
Yapmaz olaydım. <laughs> Yapmaz olaydım.
Headquarters under attack.
Harvester'ı da kurtaralım. Öteki Harvester'ı da kurtaralım. Serkan ben senin oraya taşınıyorum.
Abi gel gel gel. Benim orada çok güzel bir şey var abi.
Structure sold.
Bir bakar mısın abi benim oraya? Bu ne? Abi yavaş.
Ser-
Power plant under attack.
Tam öldüm amına koyayım.
Serkan biz nereye taşınacağız Serkan?
Headquarters destroyed. Ally under attack.
Bu ne?
Ee, Serkan ben öldüm.
Blue player eliminated.
Abi benim base'e bakar mısın?
<laughs> Görüyorum, görüyorum.
Base'den gidiyoruz. Amına koyayım oğlum yavaş.
Ben böyle bir şey görmedim birader.
Red player eliminated.
Aha benim de oyun bitti.
Red player eliminated.
Abi iki dakika baktım seyircinin base'e adamlara çalışıyorum. <laughs> Base yok olmuş amına koyayım.
Serkan biz bu uzaylılarla mücadele edemeyiz kardeşim.
Abi kaç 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 kaç.
altı dakika içerisinde sikmişler bizi bak. altı dakika. Oğlum bu ne lan, bunlarla kim mücadele edecek lan?
Adamlar dinsiz imansız ya.
Oh. Bunlarla kim mücadele edecek abi? altı dakikada öldüm Serkan ya. Kafamı uzattığım gibi öldüm ya.
<laughs>
Bir de normale mi alıp denesek acaba? Yoksa ben doydum. Yeter diyorsan kaçabiliriz.
Abi anlık gelen bir kaçma isteği.
Evet, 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 evet bence de.
<laughs> Let's go abi, let's go.
Evet e, sevgili dostlar, vakit ayırıp izleyen herkese çok çok teşekkürler efendim. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.